Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yüksel Oyunları'nın yeni bir bölümünde daha sizlerle, bugün sizlerle Survivor serimize devam ediyoruz. Yanımda hop öleceğim abi, dur. <laughs> DroidGame'den Ahmet abi var.
Ben de.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk abicim. Nasılsın? İyi misin? Ne yapıyorsun? Ne diyorsun?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyiyim. Gene sesim az gelecek ama olsun.
Yo, bu sefer biraz daha iyi geldi bana ya.
İyi. Hadi bakalım göreceğiz. Bana kılıç. Ben şuradan bana bir şey versene ya. Yemek memek iki birim canım var. Neyse.
Yemek çok az ya.
Beni öldür. Öldür. Yeniden doymuyorum.
Kıyamam ya.
Öldür.
Hadi <laughs> kıyamam dedim, tek vuruşta öldürdüm.
Kim? Ben şimdi nereden geleceğim senin yanına?
Bulursun ya yolu.
Tamam da şey.
Seni kendime TP'leyeyim ben, dur.
E, tamam. Ha, buldum buldum geldim. Tamam geldim ya, hemen dibindeymiş. Dur dur dur.
TP'ledim zaten.
Gerek yok.
Şu anda buradasın sen zaten, TP'lendin. Evet arkadaşlar, Mustafa bugün gelemedi. Mustafa'nın işi varmış. Onun için Ahmet abiyle çekiyoruz. Ahmet abi geldi. İnternet sorunu düzeldi. Artık oyuna girebiliyor. Çok güzel. Biz bir sabah olması bekleyelim abi. Hop, öldürüyorlar mı seni? Dur.
Dur, dur, dur. Gel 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 gel.
Allah'ım ben öleceğim. Anam.
Gir içeri.
Dur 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 dur.
Laa! Kudumera. Kudumera. Lan oha, ben oyundan mı çıktım?
Hop. Ay bu ne? Bal kabağı. Yo, oyundasın hala. Bal kabağı takmışsın böyle değişik değişik, güzel.
Siz hareket etmiyorsunuz o yüzden dedim.
Sen de bezde hareket etmiyorsun. Evet, oyundan ayrıldı.
İşte, evet, hayırlı olsun yine.
Hayırlı ve uğurlu olsun abi.
Neyse. Gidiyorum. Arazi indiriliyor diyor.
Oyuna katıldın şu anda, evet, çok güzel. Abi sabah olsun, biz bir gidelim buralardan ya. Çok kötü bir yerde doğduk.
Hmm, sıkıntı.
Bu map'te biz buralardan bir gidelim. Orman falan bir yer bulalım. Evimizi oraya yapalım bence, değil mi?
Olur. Olur olur. Yalnız ben de hala arazi indiriliyor diyor, daha giremedim.
Sen şu anda oyunda gözüküyorsun ama neyse abi.
Ha, geldim geldim geldim.
Aynen.
Bal kabağı çıkar.
Şimdi abi burada önemli şeylerimizi alalım. Toprağı, baltayı falan al. Sandıktakileri.
Kapıyı aldım. Tüyleri müyleri aldım. Tamam.
Aynen. Şu fırını da kıralım abi.
Şunları kır. Tavuk.
Craft table'da buradan gidelim.
Ben tavuğu kırıyorum ben. Şey öldürüyorum yani.
Öldür.
Kırıyorum, kırıyorum nereden çıktı ya? Ay pardon.
Onunla işimiz olmayacak.
Tavuk. Dur meşaleleri alalım. Nereye gidiyor?
Al al, bir yere gitmedim ben daha.
Hı, aldım.
Şu sandığı da kırayım ben.
Bir tane şey çıkacak. O çıkacak. Sabah oldu mu? Oy.
Çekil be abi. <laughs> Kapıyı kıracağım.
Abi dur.
<laughs>
Dört canım var. Aha.
Hadi gidelim.
Bak, balkabağını takmak ister misin? İstemezsin. Arkamdan belki.
İstemem istemem. Ne tarafa doğru gidelim?
Hayır be. Ya şu tepeye doğru çıkalım. Tepede ev daha güzel oluyor biliyor musun?
Biz bir yemekli bir yer bulalım ya.
Hani daha rahat.
Çok açım ya.
Creeper var orada, geri kaç. Aha öldü.
Aa, öldü beni.
İskelet nerede lan?
İskelet öldürdü beni, inanamıyorum. Ben de map biraz geç.
Abi çok kötü yanıyorum. Hayır hayır yanıyorum abi ya.
Ben de map biraz geç. Neyse dur. Ha gördüm seni. Suya atlasana.
Hop baya kötü oldu ya. Oo ben de öldüm.
Oo hep.
Eşyalarımı al abi. Gitmesin.
Sen nerede öldün? Ha şurada. Gel gel gel, nereye gidiyorsun gel.
Neredesin sen?
Hemen öldüğün yerdeyim. Bak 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 bak, iskelete bak, iskelete nasıl vuruyor.
Oo creeper. Ah patladı. Bak bak şu iskelete bak.
Anam kafamda ok var. Kafamdakini gördün mü?
Görmedim, sen neredesin? <laughs>
Ben öldüğün yerdeyim. Ha bak bana bakıyorum. Kafama bak.
Neredesin abi?
Ha, tam önündeyim. Arkana bak. Arkana dön. O evin orada vardı ya ağaç. Bir tane kaba.
Sen beni görüyorsan. Ha gördüm ya, şuradaymış. 2 saattir geziyorum. Hadi abi gidelim, bana bir kılıç at gidelim.
Ha dur. Dur sana şey verelim. Al. Al şunları.
Hadi abi tamam.
Al. Lan oyundan. Allah'ım şu Skype var ya beni öldürecek.
Ne oldu?
Şey ya altı aldım ya. Al.
Ha, tamam hadi gidelim abi. Oyalanmayalım. Sabah olmadan gitmemiz gerekiyor hadi.
Sabah olmadan mı? Akşam olmadan olmasın o.
Vay be. Tag life yaptı adam ya. Aynen öyle işte, <laughs> akşam olmadan gidelim ya.
Hemen şurada iki dakika bir ağaç kasalım da.
Oo tavuk buldum. Hemen keseyim ben şunu. Yemek sıkıntımız var çünkü.
Aşırı bu map'te aşırı bir sıkıntımız var.
Aynen bizim bir orman bulmamız lazım abi.
Hmm.
Tam tepedeyim. Sen o ağacı kes. Gel abi.
Tamam tamam kestim. Biraz da şu ağacı keseyim.
Ağaç buluruz ya, istersen ileride keselim.
Yok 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 bir şey olmaz ya.
Sabah olmadan.
Alalım. Akşam olmadan.
Ya hep karıştırıyorum ya.
Neredesin? Lan oğlum lag.
Bugün bende bir tuhaflık var.
Abi lag var. Ne oldu? Derslerden C mi aldın? Ne oldu? Neredesin ya? Ha buldum.
Tepeye çıktım ya.
Tamam gel şimdi. Beni takip et. Toprak moprak bir şey var mı elinde?
Var var, toprağım var.
Bana versene bir toprak.
Ha yokmuş ya, ben öldüm ya, sende olabilir topraklar.
Yok bende toprak. Neyse 2 dakika şuradan bir kürek yapalım.
Oo aşağı bak be.
Lan hiç ha. Dur sana kürek yapacağım ben şimdi. Tamam bekle.
Ha buralarda zor buluruz biz yemek ya.
Yaparız yaparız bir şey olmaz. Şimdi sana bir tane daha
Ha domuz buldum. Allah.
domuz gören ilk çocuk.
Vallahi bu map'te domuz ilk defa gördüm ha.
Al.
2 bölüm çektik.
Çabuk şey kaz. Attım attım arkanda yerde.
Ne kasacağız?
Toprak kaz yukarı çıkacak. Toprak kaz yukarı doğru kaz, şey ev yapıyoruz. O zaman zombiler creeper gelemez.
Gelemez de abi, biz buraya yapmayalım evi.
Ya tabii gezeceğiz de önce biraz yanımıza şey alalım, emanet alalım da. Öyle gidelim değil mi?
Ne gibi bir emanet mesela?
Toprak.
Aa kömür buldum. Güzel.
Al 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 hepsini.
Ben şu 2 dakika crafting table'ı kırıyorum. Geliyorum yanına.
Kır abi.
Kırdım. Aldın mı? Aldım.
Süpersin. Aynen.
Hemen gidiyorum. Neredesin?
Efsane çocuk.
Yerin dibine mi girdin ne yap? Ana.
Yerin dibine.
Meşalelerin hepsi sende mi ya?
Bende meşale var mı abi? Tohum var, meşale yok. Evet. Bende hiç meşale yok. Çıkamıyorum.
Gel gel. Al toprak atayım mı? Al. Attım.
Dur dur, tahta koydum, tamam. Hadi abi gidelim şuradan ya.
Ya şu bir nereye gidelim? Hadi şöyle dümdüz gidelim. Kuzey.
Şöyle gidelim, bir orman bulalım biz ya.
Şöyle gidelim. Şöyle gidelim mi? Çölden buluruz belki ya. Ay ters yöne.
Çölden. Aa, ölmem.
Ana. Benim yemek sıkıntım var. Koşamıyorum. Geçmiş olsun.
İşte bende de var o. Atla abi tepeden.
Yok yok. Ağaç maaç kıralım. Belki elma düşer ya. Ağaç şey düştü.
Ha aynen, mantıklı, biz de ağaç kıralım dediğin gibi. Elma düşerse iyi olur.
Şansa.
Ha, fırın var mı? Bende 3 tane domuz pirzolası var. Pişirelim.
Bende fırın yok şu an. Al. Taş. Kazsana oradan.
Sen neredesin abi? Yanıma bir gelsene.
Ben ağacın tepesindeyim, görüyor musun beni? Yukarı bak. Arkanda. Arkanı dön, yukarı bak. Öbür ağaç. Sol. Soldaki.
Ha gördüm, tamam.
<laughs>
<laughs> Atla abi oradan, ölmezsin.
Wow. Koşamıyorum ki. <laughs>
<laughs> Ben bir taş kazıp şey yapayım.
Zaten.
Fırın yapayım, hemen yemeğe pişirelim abi.
Aynen aynen. Aa tavuk.
Kes gitsin be.
Koşabilsem keseceğim de <laughs> yavaş yavaş gidiyorum.
<laughs> Tavuk senden hızlı gidiyor.
Tavuk. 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 Aha yumurta bıraktı.
Tavuk.
Korkudan yumurta bıraktı. Görmen lazım.
<laughs>
<laughs> Valla vurdum, yumurta fırlattı arkadan. Lan oğlum.
Korkmuştur ya.
Yazık ya. Aha bir tane tavuk çıktı. Eti çıktı. Tamam şimdi.
Ya abi ben bir fırın yapacağım. Craft table sende mi?
Evet vereyim mi?
Sen koy şuraya bir yere. Biz bir hemen yemeğimizi yapıp yola devam edelim.
Neredesin? Ha dur dur arkaya gel artık.
Az önceki ağacı
Gel. Buraya koydum.
nereye koydun?
Buradayım. Arkanda arkanda. Derenin oradayım. Dere mi desem, gölet mi desem, ne desem. Aha bir tane daha yumurta. Oo maşallah. Ya geber. Hadi.
Ha dere dediğim bu muydu ya?
Ya,
Su birikintisi ya.
ya ben bu ne dere diyorum işte. Aa, İdare.
Dere deyince ben de büyük bir yer arıyorum böyle falan.
Yok yok arkanda. Üçüncü tavuğu da arıyorum. Dördüncü pardon.
Bu arada arkadaşlar shader pack'i açayım ha. Oh be, dünya varmış. Shader pack'i açınca çok daha güzel oldu ya.
Bak.
Gel abi yemek vereyim sana. Pirzolar pişiyor.
Oh pirzola var yani. Aha bir tane daha tavuk.
Pirzola var. Mangal yaktık ya.
<laughs> Keşke o modda olsa ya. Güzel olurdu.
Aynen aynen, güzel olurdu.
Ma beşinci tavuk.
Mangal modu falan.
Beşinci tavuk havada kaldı. Öldürdüm.
Lagdandır o.
5 tane tavuk etim var.
İlk pirzolayı ben yedim.
Afiyet olsun. Ben
Aynen burada.
Ha, varmış tamam.
Tavukları da koy abi.
Al şeyleri. Tavukları da mı koyayım yeter mi? Koydum.
Tamam, çok güzel.
Anam. Dolduracak mı ki ya? Of fullemedi. Neyse yeter bu. Şurada koyun mu? Ha koyun görmemişim.
Keşke görsem var ya.
Hemen koşarım ha. Hacı, dur ya ben niye kılıç yapmayayım ki kendime? Taş var mı elinde?
Var galiba ya.
Gelsin. Şimdi.
O gelemiyor işte, işi varmış falan Mustafa'nın.
Olursa.
Şimdi de arıyor işte. Niye arıyorsun ki?
İşi bitmiştir. Olmaz mı? Ya bana şey taş versen ya. Taş taş.
Taş. Taş.
Varsın.
Taş nerede taş? Taş gibi taş al sana.
Bir. Bir. O taşlar benim için.
Aynen Skype'a döndüm. Şimdi şöyle bir sorum olacak abi. Şimdi 3 kişilik Mustafa da gelse nasıl açacağız?
Evet abi.
3 kişilik oda açabiliyoruz mu Skype'da?
Ekleyebiliyorsun diye biliyorum ben. İşi bitmiş mi?
Nasıl ekliyoruz onu bilmiyorum ki ben şu anda.
Bak Skype'e gel. Şuradan. Benim bildiğim kadarıyla.
Neyse çıktı galiba. Gene arıyor. Dur bir açayım ben şunu. Ben şimdi bunu açarsam seninle irtibat mı kesecek?
Hayır bak. Bak hani mesela Skype'e girdin değil mi şimdi? Hani benle ekranım geldi değil mi? Skype'tasın şu an.
Evet.
Heh, oraya gel. Bu kapatma butonunun yanında artı işareti var.
Yeniden başlatayım. Evet abi, ne yapacağız şimdi ya biz?
Gidelim ya.
Gidelim. Ne tarafa doğru gideceğiz? Çok ilginç bir bölüm oldu ama.
Lan gel gel şöyle gidelim ya.
Emin misin?
Arkandayım.
Neredesin?
Arkandayım. Görüyor musun beni? Lan niye kazıyor?
Neredesin abi ya?
Ha buradayım. Görüyor musun beni?
Bu bölüm bende bir tuhaflık var ama hadi bakayım.
Görüyor musun?
Görüyorum, önümdesin şu an.
Steve'i göremiyor musun sen ya? Dimdirek.
Gördüm şu anda Steve'sin sen.
La. Aha tavuk. Lan bak.
Kes gitsin anasını satayım. Kes. Tavuk.
Öldür.
Gel abi.
Aha şurada ağaçta tavuk var lan.
Oo, bura tavuk kaynıyor.
Anam.
Kes.
Aha yumurta.
Kes kes, tavuk kaynıyor abi.
Akşam ol. Akşam olay akşam. Neyse en azından yemek sıkıntımız olmayacak.
Aynen, yemek sorununu bu bölümde hallettik.
Yatak sorunu var şimdi. Lan tavuk.
Kessene tavuk, ölmüyor tavuk ya.
Zor.
2 saattir gezdiriyor beni kıçında.
Nerede?
Heh.
Heh, yukarı çıkak gel.
Yukarı mı çıkalım abi?
Şimdi yukarıya bir tane ağacın dibinde ev yapacağız.
Böyle.
Ha biz çölde doğmuşuz, şansa bak.
Aynen. Ağacın dibine bir tane ev yapalım. Sonra programımızı sonlandıralım abi.
Yok ya devam ederiz. Bir şey olmaz ya. Edelim ya.
Edelim mi ya?
Böyle kısa. Ay var. Kısa olmasın böyle.
He?
Kısa olmasın biraz daha şey yapalım. Şöyle düzgün bir ev.
Kaç dakika oldu ki?
Bilmem.
Yüklemesi zor oluyor sonra, ondan diyorum.
Ha dur bakayım. 14 dakika olmuş.
14 dakika tamam. Bir 6 dakika daha devam ediyoruz hadi.
Hani kısa olmasın.
20 dakika olsun aynı.
Şimdi dur. Bende ne var?
Bir ev yapalım abi.
Al. Attım. Odun var arkanda. Bende de 10 tane şu odunlardan var. İşte gün doğuşu batışı. Gel şurada bir Akdeniz akşamları söyleyeyim. Gel.
Söyle abi hadi dinliyorum. Evet.
<laughs> Unuttum.
Akdeniz akşamları bir başka oluyor.
Bir Gel gel. Neyse. Bir sonraki bölümde şu sahile gidelim de şu.
Orada söyleyelim değil mi?
<laughs> Bir de ben söyleyeceğim. Tam manzarada.
Söyle abi.
Başla bakayım. <laughs> Gene unuttum.
Dur ben başlayayım, sen devamını getir. Akdeniz.
Akşamları bir başka oluyor. Koyun gördüm galiba.
Ciddi mi lan? Nerede nerede? Çabuk hadi.
Bilmiyorum kurt mu koyun mu desem ne desem bilmiyorum. Var ya ortamın içine etti şu var ya her neyse. Aha. Anam iskeletmiş.
<laughs> Vay, yer gaz abi, yer gaz.
Vay. Anam zombi geliyor, zombi geliyor, zombi geliyor. Zombi geliyor. Aha öldüm, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Kaç, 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 kaç.
Ölme abi.
Vallahi ölemem. Çünkü ta beni nereden doğurtacağını biliyorum.
Sakın ölme abi.
Neyse yukarı çıktım. Hii, aşağı düş, aşağı düş, aşağı düş, aşağı düş. Abi laga, laga. Hii, kaç, lag. Sen benim ekranımda görsen var ya şu an neler yaşadığımı bilirsin de. Göremem işte. Sıkıntı orada.
Allah ben de öleceğim.
Abi. Kaçtım ben, kaçtım. O... Ana.
Sol alttaki yazı abi.
Abo. Ben de ölüyorum. Ben de ölüyorum.
Ölme sakın. Abi sakın ölme. Sakın.
Dur dur yukarı doğru. Yok yok ölmedim ölmedim. Bir birim canla yaşıyorum. Yukarı doğru şey.
Yeri kaz, yeri kaz, yeri kaz. Çabuk yeri kaz.
Yok yok geri kazmadım. Yukarı doğru şey kastım. Sorun yok. <laughs>
Aman abi ya.
TP çek bana. Dur şurayı ortamı biraz seçtireyim de öyle çek.
Aa Creeper.
Şimdi aşağı. Çektin mi TP bana?
TP çekeceğim bir saniye.
Bekle. Şurayı biraz düzleştireyim.
Çektim de beni buraya ışınlıyor. Sen neredesin abi? Allah.
Aha. Baş zaman aşımına uğra.
Evet.
Öf. Bekle geldim.
Oyundan ayrıldım. Heyecana bak ya. Hop Creeper.
Abi.
Allah. Hocam ben nereye kaçacağım ya?
Koyun diye gittim iskelet çıktı. Ortamın içine etti. Manzaranın içine etti iskelet.
Vallahi her şey etti ya. Bu nedir ya? Bu nasıl dünya ya?
Böyle şey mi oluyor lan? Hala manzara öyle söyledim. Girdim mi ben oyuna? Ha? <gasps> Grif anam öldüm.
Neredesin?
Yazıklar olsun.
Eşyalarımı al.
Yazıklar olsun. Kaderim böylesine.
Böyle
Yazıklar olsun.
Yüksel ben evin dibinde doğdum, eve giriyorum ben.
Ben de şu anda bir yer kazdım.
Kap
Kendimi sana ışınlayayım abi.
Dur dur dur, ben sana nasıl gel? <gasps> Creeper Creeper yapma bunu bana ya. Hop.
Bir saniye dur. İç içe olduk bir saniye.
Geçemiyorum lan.
Ha tamam.
Neredeyim ben?
Ben orada yeri kazdım işte, sabaha bekleyeceğiz abi.
Ne? Abi ben de korktum, sen ben yanıma lan.
Yo yo, sen bu kadar yer geldik, onu kaybetmeyelim.
Eşyalarım.
Bu videomuzu da burada sonlandıralım abi.
Dur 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 abi. Eşyalarımı aldın mı?
Almadın. Diğer bölüm varsın, sabah olsun abi, çıkma, öleceksin gideceksin vallahi, kim buraya gideceksin ha. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Tamam sen.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. DroidGame kanal linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.